Merhaba arkadaşlar. Bugün çarşamba ve de söz verdiğim gibi <coughs> arkadaşımla oynayacağım. Yanımda Mert var.
Evet arkadaşlar, kanal ikimizin zaten biliyorsunuz bunu. Açılış videosunda da öğrenmiştiniz. Arkadaşlar benim kendime özgü bir kanalım da var. Ama ben telefonumda Mobizen'de mi bir sorun olduğu için giremiyorum. Yani ondan dolayı giremiyorum ve Anıl geldim.
Neredesin Mert? Ah, gördüm.
Abi skinim çok güzel ya. <laughs>
İkimizin de skin'i var artık. Bizim bilgisayardaki skinler de bu olacak.
Vurma lan. Hadi ağaç kes. Abi kolum çok güzel gözüküyor bak.
Aa, beyaz ağaç mı keseceğiz? Beyaz ağaç.
Evet.
Aa.
Bak kolum çok güzel gözüküyor.
Benimki de bak.
Benimki daha şekil. Arkadaşlar belki başka skinler de yapabiliriz. Çünkü bunlar kimse kullanmadığı skinler. Sadece yaptığı skinler. Yani bunları kullanmamızda bir sorun olmayacaktır. Yani kopya gibi olması. Ben normalde mesela Leaflook VS'yi kullanıyorum ama artık bu benim skinim oldu. Artık ben bunu kullanacağım.
Benim de skinim bu oldu. Bayağı güzel.
Abi arkadaşlar Minecraft 11.0 Build 4'te oynuyoruz. Gerçekten çok güzel. Tekne falan yapabiliyoruz.
Tahta yap. Tahta yap. Ben sana şey atacağım. Bekle.
Dur lan.
Balta.
Dur ben ağaç kesmeye gidiyorum.
Al, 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 al.
İyi. At at at. Hadi. Arkadaşlar gerçekten çok güzel. Hatta Minecraft Build 4'ün tanıtım videosunu da çekeriz.
Cepte nokta cepten indiriliyor oyun.
Zaten onu da gösteririz herhalde. Yani çok güzel ya. Abi ağaç kesmek çok güzel. Ama ben video çekemediğim için üzülüyorum da Anıl'la hallederiz biz onu. Merak etmeyin. Yani çünkü bende bir sürü oyun var. Çok güzel. Yani onları da beğeneceğinizden eminim. Yani aynen.
Biz çekeriz yani. Benim tabletimde var mı o bize nasıl olsa.
Benim telefonumda da var ama benim telefonumda olmuyor. Anıl'la biz hallederiz ya onu. Anıl başka bir ağaç kaldı mı ki ya? Dur, bunun adı neydi?
Bende 44 tane var, sende.
Bir. Ben de dur bakayım bir.
Yap bir.
Ben de 56 tane var.
Şurada beyaz ağaç var bir sürü.
Lan çıkamıyorum. Arkadaşlar söz verdiğimiz gibi yani küfür söylemeyeceğiz. İnşallah.
Aa dur. Zombileri açmadık biz.
Allah cezanı versin.
Ama akşam olunca ev yapana kadar kapatırız. Çünkü ölebiliriz yani.
Anıl. Hani bizim doğduğumuz yer vardı ya. Neredesin sen şu anda?
Ya kör müsün? Burada bir sürü beyaz ağaç var. Bak.
Lan neredesin? Ha gördüm seni.
Gördün mü?
Gördüm gördüm.
Neredesin?
Seni gördüm ben. Geliyorum.
Ha, gördüm ismini.
Anıl oralara ev yapmaya başlıyorum ben.
Başla.
Tabii çıkabilirsem, çıkmıyor. Lan. Lan çıkmıyor. Adam çıkmıyor. Arkadaşlar adam çıkmıyor. Çekmiyor.
Gel lan şuraya.
Çekmiyor lan. Tamam ama İngilizce. Bende map yok. Gelemiyor.
Çıkıp yeniden gir.
Oo abi çok güzel.
Çıkıp yeniden gir.
<laughs> Evet.
Bazen böyle sorunlar olabiliyor Minecraft'ta. Çünkü daha build 4.
Tabii bende oluyor. Abi sadece bende oluyor yani. Her şeyde oluyor bende.
Heh, düzeldi.
Sadece bende oluyor.
Çünkü map'i ben açtım. 12 build 4 aşamasında yani, o yüzden oluyor. Ha, git Mert.
Senin adını kırdım işte. Yardım ediyoruz.
Başka yere git.
Ay. Arkadaşlar gerçekten güzel olacak bence. Yazın da 2 video falan atarız. Yani.
Bugün 3 video gelebilir.
Aynen. Belki.
Her videoyu 15 dakika yapacağız.
Aynen. Ben de evde onu düşünüyordum var ya. Arkadaşlar bir de şey video belki FIFA 15'te çekeriz PlayStation'dan.
Siz bize yazarsınız yorumlar hangi video programı ile çekiliyor yani biz bilmiyoruz daha.
Ama ben biraz araştırdım. Çoğu kişi Mobizen'le çekiyor.
Oha, PlayStation'da da Mobizen var.
Hayır, PlayStation'da bir uygulama var da bir şey var da onu almamız lazım. PlayStation'da bir şeyler çekiliyor. Arkadaşlar yani biz başka Türk kanalları da izliyoruz. Onu da söyleyelim. Yani bize şimdi kopyacı falan demeyin.
Ben en çok İsmet RG'yi izliyorum.
Ben bu oyunu izliyorum valla, Minecraft'ı.
Sonra Burak Oyunda.
Ben de Minecraft'ını izliyorum. Arkadaşlar ben Macera TV'ye bakmıştım. Onu da belki biliyorsunuzdur. Orada nasıl video çektiklerini nasıl PlayStation'dan video çektiklerini söylüyorlar.
Al şey yap istersen, balta bittiyse.
Dur. Ben de şey gördüm de biraz paraya kıymamız gerekiyor yani onu yapmamız için.
Ne kadar?
Onu gördüm ben.
Ne kadar ne kadar?
Hatırlayamıyorum
Crafting table'ı kır da gel.
da yani bayağı pahalı. Onu alıp bilgisayara bağlayıp çekmemiz lazım. Yani bende olacak iş o ama benim bilgisayar yok. Laptop vardı da laptopu babam verdi. Yani ben bilgisayarsızım şu anda. Boşum yani. Yani arkadaşlar şu an katliam yapacağız.
Neredesin lan?
Eğer zombi bulursak ben ev yapmaya başlamak istiyorum lütfen. Açık alan lazım bana.
Bana 2.64'lük var, bir tane de 35'lik.
Neredesin sen? He.
Gel beni takip et.
Açık alan yapalım. Abi ama çok şekilli ya skinler.
Arkadaşlar ben bir tane daha skin buldum. Onu da belki göstereyim. O da
Benim arkamda da yeşil creeper kafası var bu arada.
Eğer Infamous Second Son biliyorsanız onu da Delsin'e benzeyen bir skin. Delsin'in yeleğine Delsin'e benziyor o skin. Yani ama bir dakika ben çıkıp gireceğim.
Ya niye ya?
Delsin'e benzeyen bir skin o da. Belki biliyorsunuzdur Delsin'i. Ve de ben ölüyorum. Ölüyorum. Heh.
Gel.
Abi yarım. Abi canımın yarısı gitti.
Al.
Ha. Aa elma. Aa et.
Kesmiştim az önce domuz.
Domuz eti mi?
Hayır, domuz değil, inek.
İyi.
Evet, domuz da keseceğim şimdi.
Arkadaşlar ben Müslüman challenge yapacağım. Ama ne yapabilir bilmiyorum. Ben Müslüman challenge yapacağım. Ve de benim etler bitmiyor. Ne kadar güzel. Ne kadar tatlı.
Oha.
Var. Hala 3 tane var.
Tavuk da kes.
<laughs> Hadi ya ben başlıyorum valla.
Buraya mı yapacağız? Burası güzeldi. Ben şuraları düzlerim. Al sen tahtaları.
Ver bakayım.
Bizim bir bölümümüzdeki gibi yap evi. Hani üçgen yapmıştın ya.
Abi ama burada olmaz ki, burası çok daha ve de güneş batıyor.
O zaman zombileri kapamanın vakti geldi. Daha ev yapmadık çünkü.
Yok lan.
Al şunları Mert. Ev yapmamız lazım. 7 dakika olmuş video. Belki 20 dakika yapabiliriz yani.
Aynen 20 dakika yapalım. Anıl al, şurada tahta var. Dur.
Crafting table yap ya. Varsa var.
Var ki bende.
Koy işte. Ben kürek yapacağım. Ama benim tahtam yok.
Bak duvar.
Bana kürek yap.
Oldu canım, tamam.
Ya tahtam yok ya.
Tamam. Arkadaşlar bir de bu Minecraft PE'de tekne yapalım mı? Adaları falan gezeceğiz. Aa arkanda.
Ah, ne vurdun lan?
Göstermek.
Ben domuz eti yiyorum.
İyi ben Müslümanım. <laughs>
Hem kum kazıyorum zaten.
Kum kaz.
Hem de alanı büyütmek için hem de şey. Oğlum benim sesim mi çok kısık? Aa, çok kısıkmış lan. Oha.
Nerede?
Bu kadar yeter.
Ne?
Ses.
Ha. Arkadaşlar gerçekten çok güzel, çok şekil bir oyun. Bence Minecraft zaten biz hastasıyız.
Hastasıyız dede.
Hastasıyız dede. Büyük.
Yok lan.
Oldu.
Lan bu ne?
Ne?
Çok küçük ya o olacak. Bak ben bu tarafa bir sürü yuva yer açtım. Biraz Ne yapacağız?
Abi zombiler geliyor mu? Yok, kapadım değil mi?
Yok, kapattım.
Evet.
Çünkü akşam oldu.
Arkadaşlar yani biz böyle hilelere başvurabiliriz yani.
Ev yapana kadar.
Bize kızmayın.
Hayır, akşam yatak yapana kadar yani.
Aynen akşamları falan. Aynen. Çünkü yatak lazım. Pump.
Zombiler bizi öldürdükten sonra biz eşyalarımızı bulamıyoruz yani. Ne yapıyorsun lan?
Bir şey oldu.
Benim ellerim terliyor bu oyun oynarken. Parmağım ekran.
Arkadaşlar bir de şey gayet güzel çekeceğiz. Videoları kaliteli çekmeye çalışacağız. Ama bari bir yere
57 tane olmuş lan.
ne?
57 tane kum.
O.
59, 60, 61, 62, 63, 64 tamam.
Arkadaşlar biz valla gevezeyiz yani. Eğer konuşmanızdan rahatsız olursanız yorumlarda belirtin. Gevezeyiz. Özellikle ben. Abi derste çok pis konuşuyorum ya. Abi ben derste yanımdakiyle kavga etme yeteneğine sahip bir insanım.
Lan bu ne lan?
Ev.
Güzel oluyor.
Abi ben derste yanımdaki çocukla öğretmen masasının önündeydik bir de biz. Yanımdaki çocukla hiç durmadan kavga etme yeteneğine sahip bir insanım. Yani bana kafa tutulmaz.
Biraz kumu koyuyorum ya şuraya. Tamam mı?
Tamam.
Kazarız zaten bir sürü kum. Ev biraz büyük olsun diye ben yapıyorum onu.
Abi ben kendi Survivor oynuyordum. Bir ev yapmışım. Görmen lazımdı ya. Abi çok güzeldi.
İkimizin bölümündeki mi?
Hayır ah, kendi bölümünde
Şu box ringini yaptın mı?
yapmıştım ama çok güzeldi. Ha. Hayır hayır onda değil. Başka bir map yapmıştım ben. Family Survivor diye öylesine ad koymuştum. Gerçekten çok güzel bir liman da yapmıştım böyle. Çok şekil duruyordu ha. Abi.
Bu ne lan?
Ne?
Bu ne?
Ne?
Bu nasıl ev lan?
Daha büyüteceğiz oğlum.
Arka tarafa da yap. Ben arka tarafı o kadar temizledim ya. Arka tarafa da yap.
Tamam ne? Tamam.
Orası kapısı olsun, arkayı da biraz daha büyük. Baksana ne kadar çok.
Helal lan.
He.
Arkadaşlar valla bize kaçıncı sınıf derseniz şimdi valla hiç yalan söylemeyelim. Biz 5.
5.
sınıfız. Abi söyleyebilirsiniz. Serbest yani. Sövmek serbest. Yani bunu da buradan belirteyim ben. Arkadaşlar gayet de güzel. Valla Minecraft hastasıyız.
Böyle bot da çıkabilir Minecraft'ta.
Aynen yani bok da çıkabilir.
Arkadaşlar valla bizi deli etmeyin, size kapağı koyarız. Ben de bunu burada söyleyeyim. Anıl, yemek ister misin?
Müslüman challenge. Niye Müslüman challenge yapıyorsun?
Çünkü ben Müslümanım.
Ben neyim?
Müslüman.
Ben niye yine domuz eti yedim?
Çünkü oyun.
Ya elim terledi ya hep aynı yer.
İyi alt ettin.
Müslüman challenge, Müslüman, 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 Müslüman challenge.
Şu an dünyadaki en havalı şarkıyı duyuyorsunuz. Arkadaşlar nerelisiniz derseniz Erçel iyi.
Ben hepsini söyledim, sen boş ver. Eskişehir'de yaşıyoruz. Gül Sokak'ta oturuyorum ben.
Ben Vişnelik Mahallesi'nde oturuyorum.
Ben nerede oturuyorum? Ben de Vişnelik'te oturuyorum.
Ama ben Çağdaş'ın karşısındayım ama. Arkadaşlar bir de Ersel Çelik'i izliyorsunuz. O da bizim arkadaş. Yani ona selamımızı söyleyin. İzliyorsunuz eğer onu yani ben bu oyuna yorumlarına yazıyorum. Yorum yazıyorum bu oyuna ona. Kendi Facebook, kendi Google hesabımdan.
Bizim Facebook'umuza arkadaşlık isteği gönderebilirsiniz. Kabul ederiz.
Hayır, bana göndermeyin, ben kabul etmem.
Onun kim? Mert Tamer Mert Saka, benimki Anıl Dağ Devren.
Bana göndermeyin, boşuna kürek çekersiniz Allah.
Ama mesaj da gönderin yani biz sizin hayranınız diye.
Hayır vallahi ben ne olursa olsun kabul etmem.
Niye?
İşte. Yani o benim özelim vallahi.
Vallahi ben bütün toprakları silip süpürdüm. Ev bitsin, bu videoyu bitireceğiz, ilk videoyu.
Aferin kuzuma. Evet, kaç dakika olmuş bu arada?
14.
Ha iyi.
20 dakika.
Arkaya bir yatak odası yaptım ben. Yatak odasına benzedi.
Dur biz şu hesabı aktifleştirelim. Çünkü niye söyleyeyim mi? Yoksa bu 15 dakikadan uzun olduğu için videoyu tekrar yüklememiz gerekecek aktifleştirmeden.
Hesabı aktifleştirelim derken
Ya telefon numarasını oraya yazıyorsun işte, o sana kod gönderiyor. Orada da kod yeri çıkıyor.
6 haneli mi?
Aha.
Abi benim işte 6 haneli kodu yazmam lazım. Onu yazmazsam ben <laughs> video çekemeyeceğim. Ben onu istiyor. Senin kodu yazalım belki ha.
Ne kodu?
Sana gelecek olan kod.
Senin telefondan yapacağız ya.
Ama benim telefonumdan yapamayız. Çünkü annem sim kartıma el koydu.
Aslında annemin telefonu.
Ben o zaman annemin telefonundan yaparım.
Aslında buna annemin sim kart takılıydı da annem aldı onu.
Arka taraf senin olsun, ön taraf benim. Okey.
Evet, zaten ben arka tarafı gayet güzel yaptım.
Burası ne lan?
Benim odam. Zoruna mı gitti?
Bu videoyu burada bitirelim arkadaşlar.
Evet.
Biz bir hesabı aktifleştirelim, sonra bu videoyu yükleyeceğiz.
Sonra bana da hesap aktifleştireceğiz yani. Sorun yok.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Evet. Benim kanalım.